İlçede yaşıyorsunuz?
Ben merkezdeyim ya.
Hangi Melikgazi Kocasinan?
Kocasinan. Durayım.
Hangi mahalle?
Argıncık.
Argıncık'ta Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Gayet iyi bakıyorlar vallahi. Seçim ağzı olunca bakıyorlar, Allah var.
Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Ben bilmiyorum ya.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden aday seçilirse oy verecek misiniz?
Veririk ya. Gelen onları aratmayacağı için veririk. Sıkıntı yok. Hadi kolay gelsin.
Dur abicim. Tomarza Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunuz gayet. Memnunuz.
Tomarza'nın hangi mahallesinde yaşıyorsunuz?
Ben Pusatlı Mahallesi'nde yaşıyorum.
Pusatlı Mahallesi'nde bir şikayetiniz, bir talebiniz var mı?
Yok. Şimdilik yok şükür.
Mahallenizde bir eksik var mı?
Oğlan da giderdi sağ olsun.
Giderildi. Ne eksik vardı da giderdiler?
Gider. Bazı yerlerde ufak tefek parke taşları vardı. Onu da yaptılar. Yaptılar.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Davut Bey aday olursa desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Gene veririz, evet.
Teşekkürler. Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Beyazşehir'de.
Beyazşehir'de. Kocasinan Melikgazi?
Kocasinan.
Kocasinan Belediyesi'nin Beyazşehir'de yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz bölgenizi?
Bilmem ne diyeyim. Pek memnun değilim açıkçası.
Neden?
He?
Bölgedeki şikayetiniz nedir?
Ayrımcılık var. Parti ayrımcılığı var.
Peki Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz hizmet olarak?
Hiçbir şey düşünmüyorum.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Vermek düşünmüyorum.
Teşekkürler. Tomarza Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Memnun musunuz?
Vallahi yapılan hizmetlerden memnunum da şu ahır işlerini de yapsalar.
Yapılan hizmetler. Hangi mahallede yaşıyorsunuz Tomarza'nın?
Kurtuluş'ta yaşıyorum.
Bulunduğunuz mahallede bir şikayetiniz, bir isteğiniz var mı?
Ahır çok. Saman çok. Bahçeler kuruyor. Samanlar hep toz bahçeye dolduruyor. Hani ektiğimizin de tadı olmuyor. Camları açamıyor. Şikayetimiz bu.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Davut Bey yeniden aday olursa desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Vallahi karşısına konacak adaya bağlı.
Bir rakip çıktı. Mehmet Cengiz Özkan Bey. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Onu tanımıyorum da. Bu sene MHP'ye oy vereceğim, AK Parti'ye oy vermeyeceğim.
Teşekkürler.
Anladın mı?
Alabilir miyiz?
Buyurun.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kocasinan.
Hangi mahallesinde?
Karakimse Mahallesi.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı? Hizmetlerden memnun musunuz?
Hiç hizmet alamıyoruz. Hizmet oranı sıfır.
Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Büyükşehir Belediyesi gene Kocasinan'a bakarak iyi. Onun hizmetleri güzel ama Kocasinan Belediyesi sıfır. Belediye diye bir şey yok. Kabul da etmiyorum.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Memduh Büyükkılıç belki olabilir ama Ahmet Çolak Bayraktar asla. Kesinlikle.
Teşekkürler. Tomarza Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Memnun musunuz?
Hiç bu konuya girmeyelim ya.
Neden? Şikayetleriniz mi var?
Şikayetim de yok aslında ama
Tomarza'nın hangi mahallesinde yaşıyorsunuz?
İncili.
İncili. Bulunduğunuz mahallede bir şikayetiniz var mı? Şu yapılsa daha iyi olur dediğiniz bir faaliyet var mı peki?
Yok yok, öyle bir şey yok.
Memnunsunuz.
Memnunuz yani.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Davut Bey aday olursa desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Tabii ki.
Türkiye'de kaç bölge vardır?
Türkiye'de kaç tane bölge var lan?
Kopya ver.
Kopya ver abi. Kopya versene lan. Ne bileyim abi. Yok mu? Bilmiyorum ki.
Peki Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanı kimdir?
Türkiye Cumhuriyeti'nin Recep Tayyip Erdoğan.
Peki önümüzdeki, pardon. Kefenin cebi olsa ne koyardınız?
Kefenin cebi olsa kefenin cebi olmaz ki.
Yok, olsaydı diyorum ben.
Olsaydı ne koyardım? Yiyemeyeceğim paraları koyardım. Başka ne koyacağım? Dünya malına kalacağı bana kalsın.
Sonu dayım ile biten üç kelime söyler misiniz?
Sana dayımla mı?
Sonu dayım ile biten üç kelime.
Yiyim. Yiyim yani. Yiyim.
Tomarza Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi pek hizmeti iyi değil, memnun değilim.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz Tomarza'nın?
Ben Tomarza'nın Cücüm Mahallesi'nde yaşıyorum. O sinekle ilgili ilaçlama yapmıyorlar.
Talepte bulundunuz mu?
Talepte bulunanlar var. Ben bulunmadım. Ben şehirde duruyorum.
Sağlamadım.
Şehirde durduğum için ben şey yapmadım ama sinekten şikayetçi. İlaçlama falan yapmıyorlar.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Davut Bey aday olursa desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Yok, bu sefer düşünmüyorum.
Daha önce desteklemiş miydiniz?
Daha önce desteklemiştim.
Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kocasinan.
Hangi mahallesinde?
Eğim Mahallesi.
Peki bulunduğunuz mahallede bir şikayetiniz var mı? Hizmetlerden memnun musunuz?
Var, muhtar adayıyım. Başka?
Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Büyükşehir Belediyesi'nden memnunum da Koca Sinan'dan memnun değilim.
Neden memnun değilsiniz?
Hizmetler %20 geliyor kırsal kesimlere.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden aday seçilirse oy verecek misiniz?
Mecbur verecek hükümet onlardan millet. Çünkü hizmet almak için halk mecbur verecek.
Siz ne düşünüyorsunuz? Oy verecek misiniz, vermeyecek misiniz siz?
Sevmediğim halde vereceğim.
Abicim kartla. Tomarza Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyi iyi, şimdilik iyi.
Memnun musunuz?
Memnunum.
Tomarza'nın hangi mahallesinde yaşıyorsunuz?
Yavuz Selim.
Bulunduğunuz mahallede bir şikayetiniz var mı? Bir talebiniz?
Yok, şimdilik iyi.
Her şeyden memnunsunuz.
Her şeyden memnunum.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Davut Bey aday olursa desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Ya nasip. Ya nasip. Bir şey diyemem. Şimdilik iyi.
Şimdilik memnunsunuz.
He he.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kocasinan.
Hangi mahallesinde?
Yeni Mahalle.
Yeni Mahalle'de Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Evet.
Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Belediyeler normal, evet, belediyeler.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden aday seçilirse oy verecek misiniz?
Ben muhalif olduğum için vermem şimdi. Ben belediyeler iyi de çalışsa vermem şu anki ortama göre. Ben ekonomi hiç iyi olmadığı için ben normalde yoksa belediyelerden memnunuz ama.
Tamam. Teşekkürler. Tomarza Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Memnun musunuz?
Bilmiyorum ki, pek de memnun değilik vallahi.
Neden?
Ne bizim köyde yaşıyor ne çöplerimiz normalde toplanıyor.
Sizin köyünüz hangisi?
Cücün. Cücün köyü.
Bulunduğunuz mahallede bir şikayetiniz var mı? Bir talep ettiğiniz, şu olsa daha iyi olur dediğiniz.
Vallahi ne bileyim kardeş. He.
Temizlik sıkıntısı mı var sadece?
İşte çöpler ne haftada toplanıyor. Bazen geçiyor, bir aya geçiyor, 15 gün geçiyor. Bazı köyler duyuyor, haftada bir ilaçlıyormuş. Bizim orayı daha kaç günden beri iki sefer, üç sefer ilaçlandı. Onlar iyi olur. Çöpler vakti zamanında toplansa iyi olur.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Davut Bey aday olursa desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Vallahi düşünmemiz lazım. Şimdi bir şey diyemem. O zamanki güne bağlı. He, yapacağı şeye bağlı.
Tomarza Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Memnun musunuz?
Vallahi hiç memnun değilim. Hiç memnun değilim.
Neden memnun değilsiniz?
Ya her taraf berbat, hiç bakmıyorlar. Caddeler, ana yollar, temizlik.
Tomarza'nın hangi mahallesinde yaşıyorsunuz?
Kurtuluş Mahallesi'nde.
Bulunduğunuz mahallede bir şikayetiniz var mı?
Bir yeri yaptıkları zaman bozulan yeri aylarca sürüyor. Tamirat ne bir şeyler yapmıyorlar. Rezil oluyor ortalıkta. Toz, duman her taraf. Yani çevre düzenlemesi bir iki tane park yaptılar ondan. Gönül eğlendiriyorlar yani.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Davut Bey yeniden aday olursa desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Desteklemem.
İlçede yaşıyorsunuz.
Ben merkezdeyim ya.
Hangi Melikgazi Kocasinan?
Kocasinan. Durayım.
Hangi mahalle?
Argıncık.
Argıncık'ta Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Gayet iyi bakıyorlar vallahi. Seçim ağzı olunca bakıyorlar, Allah var.
Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Ben bilmiyorum ya.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden aday seçilirse oy verecek misiniz?
Veririk ya. Gelen onları aratmayacağı için veririk. Sıkıntı yok. Hadi kolay gelsin.
Dur abi.